Merhaba gençler. Squad Lead bizi kışlaya gönder takım taktikleri videosuna hoş geldiniz. Yeni oyuncu sayısı başa çıkabileceğimden çok daha fazla olduğu için hepsine tek tek ulaşamayacağımın farkındayım artık. Böyle video yaparak belki ulaşabiliriz diye video yapıyorum. Bu videoda her oyun Commander olsa da bizi bir yönetse be diyen S L'lerimize geliyor. Çünkü öğrenmeleri gereken çok şey var. En önemli şeylerden bir tanesi de bu anlatacağım videoda olacak şey. Yani takım taktiği. Squad'da çalışan en basit, en kolay takım taktiğini öğreneceksiniz bu oyunda. Bu videoda pardon. Leapfrog bunun. Tabi taktiksel ismi Alternate Boundings olması lazım. Türkçedeki adı birdir bir oyunu. doksanların çocuğuysanız bilirsiniz böyle şeyleri. <laughs> Neyse, Leapfrog'un çalışması için ilk olarak takımımızın piyade squadlarını ikiye ayırmamız lazım. Bir takım atağa gider, bir takım defansa gider. Çok basit ya. Yani bunu yapmıyoruz ya, ona çok sinir oluyorum. Lütfen defans cap'i varsa defansa durun. Bir takımımız orada dursun. Bir takımımız atakta gitsin. Yani herkes defansta veya herkes atakta olmamalı. Hiçbir zaman. Neyse, devam ediyorum. Bildiğiniz üzere squad'daki cap'ler teker teker açılıyor. Teker teker hareket ediyoruz onlara. Oyunun başını şuradan gösterebilirim. Ne yapıyoruz biz mesela? Bu Mutaha'nın en basit şekilde e, caplere oynanmasıdır. Mesela oyunun başında burada üç tane logimiz vardı. Baştan alıyorum. üç tane logimizi nasıl kullanıyoruz? Birinci logi Vineyard'a bir adam bırakır. School'a bir tane cap atar. İkinci logimiz Police Station'ın kuzeyine bir tane fob atıyor. Üçüncü logimiz de Police Station'ın güneyine bir tane fob atıyor. Bu cap'ler, bu foblar aşağı yukarı standarttır. Her zaman yapılan yerlerdir yani. Buradan sonra işte mid cap'teki savaşa bağlı her şey. Eğer biz mid cap'i düzgün bir şekilde aldığımız takdirde buraya bir tane Rus bayrağı gelirse yapmamız gereken şey çok basit. Hemen geçiyoruz üçüncü slayda. School'daki adamlarımızı Logi'ye bindiriyoruz. Hop, burayı es geçip atağa gönderiyoruz. Ne oldu şimdi? Atak takımlarımız defans oldu. Defans takımımız atak oldu. İşte buradan birdir bir yaptık. Hop, bunun üstüne atladık. Bunun üstünden cevap diye atladık. Bitti. Bu kadar basit. Ondan sonra buradan piyadeler tıpış tıpış içeri girecekler. Main'in içine doğru. Bu kadar. Gerçekten bu kadar. Bunun tersini de yapabiliriz ama. Onu da hemen burada göstereyim. Diyelim yani şu, buna bir, bir daha dikkatle bakın. School'da bir tane defans takımımız var. Police Station'ı düşürdüler.
Buraya kadar hala sıkıntı yok. Buraya kadar her şey normal. Gene bu takımlar burayı almaya çalışacak. Gene bu takım burayı defans yapacak. Çünkü burası artık aktif bir cap. Burası düştüğü için. Burası gerçek defans cap'imiz oldu. Ne yapacak düşman takımı? Main Street'teki adamlarını alacaklar. Buraya yeni bir fob atacaklar. Bu da standart bir cap'tir. Pardon, e, fob'dur. Buraya düşman askerleri gelecek. Tık tık tık. Ve school'un içine girmeye çalışacaklar. Diyelim ki bu school da düştü. School'daki takım tarumar oldu. Buradaki fob da gitti, logi de gitti, adamların hepsi gitti. O saatten sonra ne yapıyorsunuz? Şuradaki bayrağı da silelim. Bu bayrak döndüğü andan itibaren buradaki adamlarımızın geri dönmesi gerekiyor. Peki nereye? School'a mı? Hayır. Vineyard'a. Şimdi burada iki tane fob, şeyimiz var, takımımız var. Bu sefer Vineyard'a bir tane takım gönderebiliriz. Çünkü Police Station'a ama pardon School'a iki tane takım giderse ancak burayı düşürebiliriz. Birebir de demek ki kaybediyorlar. Belli oldu zaten. Defans düzgün yapamıyorlar ya da. Dolayısıyla burada patlayan takım yeni lojilerini alacaklar. Buraya bir tane fob. Buradakiler de yürüyerek gider artık. Ya da buradakiler. Sonuç olarak bir takımımızın Police Station'da patlayan, Police Station'ı alamayan bir takımımızın da defansa düşmesi gerekiyor. Ne demiştik? Police Station'da kaybettik diyelim. Bu lojiyi alacak götürecek. Hop, yanlış oldu gene. Bu lojiyi alacak götürecek. Vineyard'da bir tane fob atacak. Bu fobun da düştüğünü varsayalım. Bu loji buradan buraya gelecek. Buraya bir tane fob atılacak. Böylelikle burası defans yapılmış olacak. Anlaşılmayan bir şey kaldı mı? Umarım kalmamıştır. Çok basit oldu artık yani. İşte bu kadar. Bunu ortaya koyduk mu? Tamam. Bu kadar basit. Şimdi bu bize ne kazandırır? Birincisi zaman. En önemlisi zaman hatta. G kanalında hep sağır oluyoruz ya. İşte hangi takım atağa çıkacak? Ben atağa çıkacağım, ben de atağa çıkacağım, ben daha da atağa çıkacağım diye saldıran üç tane takım oluyor ya hani her zaman. Ondan sonra defans düşüyor falan. Bunlar hep bildiğimiz şeyler. Kimse üstüne alınıyorsa alınsın. <laughs> Bilinçli olarak bunları söylüyorum gençler. Alınsınlar ki öğrensinler diye yapıyorum. Eğer üstünüze alınıyorsanız alının, daha da alının. Oh canıma değsin hatta. Neyse.
Yapmaya çalıştığım şey bunu anlatmak. Bu gibi cümlelerin kullanılmasına ihtiyaç duymayacağız çünkü. İşte ben atağa çıkıyorum, ben de atağa çıkıyorum, ben daha da atağa çıkıyorum diyen adamlar artık olmayacak. Çünkü yapılması gerekenler gayet basit ve net. Pardon. Bu standart layout'tan sonra aldıysak bu takım çıkıyor atağa. Kaybettiysek school'u bu takımlar geliyor, düş-, düşüyor defansa. Bunlar gene saldırıyor. Burayı almaya çalışıyorlar. İkinci önemli konumuz ise bize kazandırdığı düzgün lojistik ağıdır. Şimdi burada kapıştılar, kapıştılar, kapıştılar. Bunlar mermilerini harcadı, harcadı, harcadı. Ammoları bitti diyelim. E, ne bileyim bandajları bitti. Burada lojistik falan kalmadı. Ama school'daki adamların hala var. Demek ki school'daki adamlar atağa çıkarsa ellerinde ammoları olacak, roketleri olacak, bandajları olacak. Eğer bu adam atağa çıkarsa bandaj olmayan bir medik, ata, roket olmayan bir A T ile baş başa kalacaklar. Burada da bir güzel striker bunları patlatacak. Bundan dolayı atağa biz defansı, yani ammosu full olan e, takımı gönderiyoruz. Lojistik önemli bir şey. Ayrıyetten bunun construction'ı da var. Gerçi bunların da var da. Bunun construction olduğu için direkt fob da atabilecek. Bana kalsa hatta ben eğer school takımını tutan takım lideriysem ben buraya fob'u atarım. Bir tane repair station, bir tane de tow falan atarım şöyle kuzeye doğru. Her tertemiz olur yani. Sonra bu lojiyi gönderirim, loji run yaparım. Full bir tane lojimde beklerim burada. Diyelim polis aldık. Vın yardır. Main Street'e. Hatta buraya da iki tane fob atarım. Bir tane de kuzeye atarım. Yani çok fazla detay girmiyorum. Şimdi çok fazla detaya girdim fakat bunları yapabilirsiniz. Lojistik önemli bir şeydir. General Robert H. Barrow adında bir e, Marine Corps'tan bir komandant şöyle bir şey demiş bin dokuz yüz seksende. Amateurs talk about tactics, but professionals study logistics diye. Meali şu, sadece amatörler taktik üzerinde konuşurlar ama profesyoneller lojistik üzerinde çalışırlar diye. Çok doğru bir karar. Ben de askerliğimi Maltepe'de yaptığım için lojistikte biraz hak veriyorum kendisine. Lojistik bu oyunda da çok önemli, gerçek hayatta da çok önemli. O yüzden bunun üstüne bastıra bastıra şey yapıyorum. Çünkü bizim takımlarımız genelde lojistik aracını bir tane F O B atmak için kullanırlar. Ondan sonra da hiçbir zaman ellemezler. Polisten yürürler mesela. Burada lojistik olmasına rağmen araç, lojistik truck.
Bu gibi saçmalıkları yapmaması için çok önemlidir. Son olarak da bu bize ne kazandırır sorusunun son cevabı da snowball etkisi. Hem takımınızın snowball yapmasını sağlar, hem takımınızın snowball etkisine düşmemesini sağlar. Ne demek istiyorum? Diyelim düşman buraya geldi ya. Buradan yürüdüler, school'u aldılar. Bizim de burada düzgün bir defansımız daha olmadı. Burada da hiç kimse yok. Buradan doğan bir takım yürüyerek Vineyard'a girse Vineyard'ı alacaklar. Çünkü burada hakikaten defans olmuyor hiçbir zaman. Kötü takımlarda böyle. Gerçekler acıdır gençler. Vineyard'ı yani e, school düştükten sonraki defans cap'imizi nedense bizim takımlarımız hiçbir zaman tutmuyor. Ne yapıyorlar? Herkes school'a saldırıyor. Herkes ama yani. yediden yetmişe. Bazen alıyoruz school'u ama bazen de double neutral oluyor. Niye? Çünkü Vineyard'da üç kişi soktular. üç kişi soktukları için. üç tanecik adam. elli kişiyi buraya sokuyoruz biz. Anca alıyoruz. Adamlar üç kişi sokuyor buraya ve alıyorlar. Eğer biz buraya dokuz kişi gönderseydik burası alınmayacaktı ve belki bizim kırk kişimizle belki burayı düşürebilirdik gene. Dolayısıyla bu taktikler işe yarıyor. Bu taktikler kullanılıyor ve yani yüzde yüz işe yarıyor diyemem ama yüzde doksan dokuz nokta dokuz tutuyor. Bunları lütfen kullanın. Kullanmadan, kafanıza göre iş yaparak, kimseyle konuşmayarak, takım çalışması yapmadan bu oyunu kazanamazsınız. En son olarak da şunu demek istiyorum. Bu oyunda kazandığınız bir şey de yok. Bu oyunda tek kazandığınız şey haz olmalı. Çünkü oyun size bir oyun içi parası vermiyor. Oyun size bir e, stat vermiyor. Bazı serverlarda K D A var biliyorum ama bence K D A'nin de pek bir önemi yok bu oyunda. Bir şey anlatmıyor benim için yani. Dolayısıyla lütfen insanların hazzını kaçırmamak için, insanların oyun zevkini bozmamak için bu oyunu öğrenmeniz gerekiyor. Ve kendinize haz almak için de bu oyunu öğrenmeniz gerekiyor. Dolayısıyla ya öyle ya böyle bu oyunu öğreneceksiniz. İçinde katkım olsun diye ben de böyle videolarla size yardım etmeye çalışacağım. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.